Herkese Tarsus'tan selamlar. Bugün Tarsus lezzetlerini denemek için buraya geldik. Humus, kuşgözü lahmacun, Tarsus kebabı gibi güzel yemekler yiyeceğiz. Bunları sizinle paylaşacağım. Hadi başlayalım. Elinize sağlık. Tarsus kebabının diğer kebaplardan farkı nedir ustam?
Soğanı, el kıyması, kırmızı biber, koyun eti, dana eti kullanmıyoruz.
Evet. Hı hı.
Haşlanmış nohutla yapılır. İçerisine limon ve tahinle karıştırılıp servis edilir.
Evet. Hı hı. Elinize sağlık. Evet. Kuşgözü lahmacun da kebap kıyması artı domatesten yapılıyormuş. Bu da gerçekten çok lezzetli. Şöyle yakın çek. Ustam, sizin künefenizin farkı nedir normal künefeden?
Sadık ustamızın farkı.
Bu mamul neden yapılıyor? Neler var içinde?
Dış harcı irmikten yapılıyor.
Evet.
İç harcında ise ceviz, bal, tarçın.
Hı hı.
Bir de annemin kendi, kendi etmiş olduğu bazı baharatlar var. Onlara katıyor şimdi.
Özel sır diyorsunuz.
Tabii Aynen, sır diyor. Evet, bize, bize söylemiyor.
Çok lezzetli görünüyor. Harika. Son durağımız Bedesten'e geldik. Kaynar içeceğiz. Şimdi kaynar e, bizim Çukurova bölgesinde bilinen bir içecek.
Evet.
Çok fazla da aslında diğer bölgelerimiz bilmiyor. Tam olarak nedir?
Evet, doğru.
E,
İçinde yedi çeşit baharat var. Zencefil, zerdeçal, havluca, yeni bahar, tarçın, karanfil. Biz bunu kaynatıp bir çay haline gelip üzerine ceviz koyuyoruz, tarçın koyuyoruz. Aşure tadında bir çay. Bağışıklık sistemimizi yükseltir. Doğum şerbetimiz.
evet, çok da lezzetli. Ben de çok severim.
Afiyet olsun.
Tarsus'a gelince denemek istedik. Elinize emeğinize sağlık. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
<laughs>